Hepinize selam. Bugün çöp adam savaşı oynayacağız. <clears throat> Şimdi bu bizim ta bu bizim takım, bu da düşman takımı. Tamam. Ee, biz daha dev kısmına yetişemedik. Büyücü falan. Daha şövalye mi neyiz? Neyse. Madenci çok lazım. E biz de aynısını alalım. Bizde sadece kaf... Hakikaten kafasına ne takmış o? Sadece kılıçlı. Okçu da lazım, okçu. Bıt bıt. Köşede ne kadar kaç elmasımız olduğu yazıyor. Ve kılıçlının altında kaç elmas olduğu da yazıyor. Madenci elmas kazanmak için, savaşmak için değil. Ama savaşmak için kazması. Neyse, kazalım. Kazalım. Tamam. Allah! Ya da ya. Aha. Kaybedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Takviye, takviye. Tank. Ah, kaleye elveda. Ceketi giymeyeceğiz. Ee, kutlu e, boş geç. Aha. Bebe. Kendinize iyi bakın. Gün doğana denk size. He. Anladım. Bir şansım. Bir kez daha şansımı deneyeceğim. Yazıdaki şeyi yapacağım. Önce madenci alacağım. Pek, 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 pek. Of. A Uf. Ama düşmanın kalesi yok. Yani hep böyle değil. Bazen e, kale düşmanda da oluyor. Oluyor. What chance? üç yüz on okçu. on elmas kaldı.
Zaten bir tane madenci yüz elli elmas. Okçu üç yüz. Şövalye beş yüz. Yahu bu sondaki şövalye mi yoksa? Yoksa kalkanlı mı? Yoksa neyse. Yoksa başlıklı mı? Kırmızı başlıklı kız izleyeni şaşırtmadı. Hey şuna bakın. Bir tane şövalye aldım. Ama bu bende yüz yetmiş tane bu yazıyor. Gün doğunca şimdi bunlar bizim ağzımıza dalacak. O yüzden hadi hadi. Bir de şu şövalyenin seviyesini yükseltince pang. O. Gün doğuyor mu? Yok, doğmuyor. Doğacak ama. Kılıçlı. sekiz tane kılıçlı aldım. Hepsi de geliyor. Bakın bir tanesi geldi. İkincisi de geldi. Üçüncüsü de geldi. Neyse. Aa geliyorlar. Koş koş. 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 Okçular. Şuna bakın be. Yazık bize. Aha. İkinci oldu. İkinci oldu. Ya bu da tek başına ok atıyor. Senin heh, iki oldu. Çabuk. Tüh. F.
Alo, merhaba. Aslı ile görüşebilir miyim?
Hı? Aslı yok, fotokopisi var.
Olmaz.
Bir gün patlıcan balona ne?
Öf. Yüklemeyeceğim, yüklemeyeceğim. Yok, yüklemeyeceğim. Ona siz bakmadınız, tamam mı? Bakmadınız. Duymadınız. Hmm.
Şimdi biz az önce bunu oynuyorduk. <clears throat> Bu da sonsuz zombi. İstiyorsanız bir oynayın. Toplam. Bakın en fazla beş gece boyu hayatta kaldım. Ama zombi sayısı sonsuz. Şurada da kaç ki kaç zombi öldürdüğümü yazıyor. Tamam. Bakın ya. Şun. Abi ama bir tane taktik. Bu oyunda bir tane taktik. <clears throat> Yok ya da sonsuz zombiyi başka zaman oynayacağım. Taktiği o bölümde değil. Tamam. Aha. Turnuvaya geldik. <clears throat> Bizim profilimiz şöyle. iki dakika. Hmm. Bu ön, öncekinde ben kaybetmiştim de. Neyse. Heh. Lan. Öncekinde ne olmuştu biliyor musunuz? Şu yo şu yo yazan kısım var ya, işte o benim. Öncekinde ben zengin olanı seçtim, kaybettim. Dedim ki vahşi olanı seçeyim. Belki de bilmem ki ama kazanacağım. Öncekinde ben bu D J çocuğa yenilmiştim. Ama yaşlı teyzeyi yenmiştim. Peh. Aha. Şimdi hepsini yükselteyim. Şu kale okçusunu da yükselteyim. Bank. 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 Kaldı on iki hakkımız. Devimizi hadi yükseltelim. Şövalyesiz olmaz. Ama okçu da çok önemli. Hmm. Acaba şey mi yapsaydım? Bütün hepsini madenciye mi yatırsaydım ama neyse. Kale okçusu yüksek, yüksekse sıkıntı yok. Lan ula D J çocuk. Senin o kaleye bak. Vs bizim kaleye bak. Bizim kale bildiğin casusluk yapıyor. Kimse ona bir şey diyor mu? Yok. Bak onda madenci çok. Madencisini diye yükseltmiş. Kendime madenci alacağım. Yani madenciden aldığım elmasla madenci alacağım. Anlamadım. Bunu kazanamazsam.
Kendinizi cennette bulacaksınız. Neden? Çünkü abone olmuyorsunuz. Olun bakalım. Hadi olacaksınız. Olmazsınız. Ne? Aman. Söylesem de yapmayacağınız için sıkıntı yok. Tank, tank, tank ve tank. P U B G oynayan ben. Allah geliyor mu yoksa? Bak ben bu çocuğa gıcık alıyorum. Neyse. Aha. Yüz, sıfırdan yüz elmas oldu. Tank. Tank. Shank. Bir de genellikle benim zombi ne çıktı ya? Bu, bu D J çocukta zom zo, zo, zombi lan. Bir de sesim kısılmış. O Oha! Neyse. Bang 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 bang. Altı tane kılıçlı. Genellikle bu kılıçlı değil, dikenli sopalı. Ama ben yükselttim, kılıçlı oldu. Lan bu zombi ne yapıyor ya? Git zombi, onu ye. Aha, kendinize iyi bakın. Bismillah. Çok kolaysa gelin lan. Gelin lan. Sanki ben çok güçsüzüm. Gelin lan. Bizde okçu yok. İki tane tek. Aha. Heh. Üç okçu. Okçunun gelmesine daha çok. Aa, onlar şövalye de geldi. Allah'tan bizde çoktan şövalye var. Ama onun onun kalkanında kendi ülkesinin neyse. Aha. Şimdi eşitiz. Ama onda iki şövalye var. beş yüz ol. Hay kaybol. Aa, yıkıldım. Bu maden madenciyi neden aldıysam. Hadi. Hadi. Hadi koçum. Eşit değiliz şu anda. Bir tane şövalye al. Heh, eşitiz. Şövalye aldım. O, o, de, devi nasıl aldı bu? Kocaman dev.
Ah. Şu, şu kana bakın. Geri çekelim. Ya bu neden tek başına? Bir kişi öldü. Heh. altı yedi kişi falanız. Hadi dev. Öldüm. Dev öl. De, dev öl. Öl susam öl. Aha dev de öldü. Şansımız çok.
Attack.
Go. Go. Hücum. Bak o bu adam şövalye falan almasın. Adam yok. Hadi. Hadi koçum. Neden takviye? Takviye. Koşun. Hadi. Hadi koçum. Bir okçu daha aldım senin için. Ya o beş elmas daha bir tane kılıçlı alacağım. Aa o da. Lan. La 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 la. La la la. Aha. İşimiz bittikten beş dakika. üç tane kılıçlı aldım ama yetmez. Ya şu okçu, düşman okçusuna hep gıcık olmuşum. Bunu asla unutmayın. Thanks. Kendinize iyi bakın. Bu kan, bu kanı ben temizleyeceğim. Başka bir şey yok. Bye bye. Bye bye.